Evet. Herkese merhaba Alanya'dan. Esma Orhan ben. Alanya'da yaşıyorum. Safir kariyerindeyim. Sağlıklı Yaşam Danışmanlığı sertifikasına sahibim. Ve bugün sizlere neden AYMNet'teyiz, neden olmalıyız, neden olmalılarla ilgili biraz sunum yapmak istiyorum. Evet, bugünkü sunuma katılan tüm arkadaşlarımı da kutluyorum ayrıca kendilerini değerli görüp bu sunuma katıldıkları için. Evet, Alanya'da yaşıyorum, evliyim, bir kız annesiyim. Allah hepimizin evladını bağışlasın inşallah. AYMNet'le tanışma hikayemden küçücük bahsetmek istiyorum. Tam 3 yıl önce Ekim ayında ben sadece bir kolajen kullanıcısı olarak başladığım bu işte almış olduğum bel fıtığı sonucumla birlikte ben bunu benim gibi olan herkese duyurmalıyım diye tamamen artık işe çevirdim. Önüme gelen herkese AYMNet'ten bahsediyorum. Bahsedilmesini de tavsiye ediyorum. Birazdan detaylarda siz de göreceksiniz. Evet, sunumumuza geldiğimizde şirket ve sektörden bahsedelim. Öncelikle ben sunuma çok bağımlı kalmadan hızlı bir şekilde bu konuyu anlatmak istiyorum arkadaşlar size. 2009'da AYM danışmanlık açılıp 2015 yılına kadar Ar-Ge çalışmasını, yani araştırma ve geliştirmeye bütün çabasını göstermiş, harcamalarını yapmış, hiçbir şekilde kazanç sağlamadan 2015 yılına kadar gelmiş. 2015 yılındaysa network sistemine dahil olup Unival çoklu sistemle satışlarına başlamış. Network'ünü orada ilerlettiğinde 2018 yılındaysa Geleneksel ve Tamamlayıcı Tıp Kongresi'ne katılan 600 firma içerisinden seçilen 60 firma içerisinde yer almış bir firma. Oradaki toplantıda ve kongrede Devlet Üniversitesi ile işbirliğine başlıyor. Çünkü Düzce Üniversitesi orada bizim pedimizden çok etkilenip bir davet edilip orada işbirliği yapmaya karar veriyorlar ve ürünlerimizin toksikoloji testleri Düzce Üniversitesi tarafından yapılmaya başlanıyor. Ve 2019 yılında bu defa ikinci kez Geleneksel ve Tamamlayıcı Tıp Kongresi'ne davet gören bir firma. 2019 yılında yine Reishi mantarı çalıştayı yapıyorlar. 70 profesörün katıldığı, yurt dışı, yurt içi profesörlerin katıldığı Reishi çalıştayındaysa hücre yenilemede 8 kat, daha derinlemesine baktığınızda 200 kat etkili bir Reishi'ye sahip bir firmayla çalışıyoruz.
Toksikoloji ve preklinik çalışmaları derken yılın en iyi çıkış yapan firması, en iyi bitkisel içerikli ürünleri, arkasından kadınlara sağlamış olduğu istihdamdan dolayı almış olduğu ödüller derken bu defa şirket bilimi rehber edinen firma olarak kendini 4 üniversiteyle tamamlamaya başlıyor. 2021 yılında Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi, Sağlık Ürünleri Derneği, Bursa Uludağ Üniversitesi ve 2022 yılında ise Samsun Üniversitesi ile yaptığı bu eylemine Kalder üyeliği, yani Kalite Hareketi üyeliğine müracaat ediyor ve Türkiye'de 424 şirket arasında yer alan müthiş bir firma. Tüm ürünlerinin yerli ve milli kaynaklardan üretebilen ilk ve tek network firması olmasının hedefindeler. Tamamı şu anda Türkiye'den üretilmiyor. Bazı ham maddeler maalesef Türkiye'de olmadığı için. Ve ailedeki herkesi en tepeden en aşağıya kadar herkesi eşit tutan bir misyona sahipler. Hiçbir ayrım yapmadan her birimizi dinleyip ve hatta her birimizi ismiyle de tanıyan bir firmamız var. Çünkü onlar bizden birileri. Değerlerine baktığınızda benim için en etkilisi etik ve ahlak olması. Sistemde hiçbir yanlış anlaşılmaya fırsat verilmeyecek kendi etik kurulu, avukatı ve ekipleri olan bir firma. Kaliteli yerli ve milli üretim olmasıysa benim olmazsa olmazlarımdan. Sahip olduğu sertifika ve belgelere baktığınız zaman birçok firmada olması gereken, bazılarında eksik, bazılarında tam olarak bu belgelere sahip olabilirler. Fakat olmadıkları tek bir belge var. En alttaki sağda toksite deney raporu mevcut arkadaşlar. Bu da şu demek oluyor. Ürünlerimizi gönül rahatlığıyla içerisinde kimyasal madde barındırmadığına dair gönül rahatlığıyla insanlara sunabiliyoruz. Gıda takviyelerimizin tamamının toksite deney raporu hazırlanmıştır. Evet, global bir firma AYM. Azerbaycan, Almanya, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti derken artık Bulgaristan'da bizim ana üssümüz oldu ve tüm Avrupa Birliği ülkelerine Bulgaristan'dan ürünlerimiz dağıtıma başlıyor. Sanırım 2024'ün ilk aylarında bu eylem gerçekleşecek. Şu anda sevkiyatlarımız başlamış durumda. Preklinik araştırma raporlarına göre ürünlerin literatüre girmesi burada size sunulmuş. Öncelikle literatür nedirden bahsedelim kısacık size. Bu ürünler tasarlanırken ve reçeteleri yazılırken araştırmalara tabi tutuluyor. Başarıyla geçtikten sonra bunlar makale haline geliyor arkadaşlar. Ve artık bu tarzda ürün üretmek isteyen kişilerin ilk müracaat ettikleri raporlar bu raporlar oluyor. Dolayısıyla probiyotiğimiz probiyotik olarak geçiyor. Dünyada eşi benzeri olmayan ve iki kez literatüre girmiş değerli bir ürün.
Sevilay Coşkun.
Ömer Bey, sesinizi kapatır mısınız? Evet, meme kanseri ile savaşan tanıdığınız var mı? Evet, bu bizim için çok önemli. Hatta bugün bir kullanıcımızla görüştük ve bugün siparişlerini geçti. Çok değerli ekip arkadaşlarımdan, Karabük'ten bir arkadaşım sayesinde. Rapor almışız bu ürünle ilgili. Yani gönül rahatlığıyla bu ürünü kullanabiliriz. Hatta Ömer Bey sanırım Konya Beyşehir'den Ömer Bey. Onun eşinde kullandığı, kemoterapi öncesi ve sonrasında kullandığı ve eşinin bağışıklığını güçlendirerek daha rahat atlattığını bize söylemişti. Çok etkili bir ürün arkadaşlar. Bu belgelerin her birini sayfamızda, e-ticaret sayfamızda görebilirsiniz. Şirketimizin sosyal sorumluluk projesi bir olursak bin oluruz. Şirket ilk kurulduğu zamanlarda hedef 2 yılda 1000 ailenin gelirini 10.000 TL üzerine çıkartmaktı. O zaman asgari ücret 2300 liraydı. Fakat şu anda 50.000 TL üzerine çıkmayı hedefleniyor. Bu projenin ismi değişecek. AYMNET'ten aldığınız ya da birilerine sunduğunuz ürünlerinizin her 1 lirası bu derneğe bağışlanıyor. En son yaptıkları yardımsa ekip arkadaşlarımızın da desteğiyle büyük depremdeydi. Saygıyla onları selamlıyorum. Ürünlerimize geldiğimizde ise 7 gruptan oluşan ürün çeşidiyle 25 gıda takviyesi. Bugün ürünlerden çok fazla bahsetmeyeceğiz çünkü ürün anlatımlarımız oluyor bizim. Oradaki sunumlarımıza ya da YouTube kanallarımızdan bunları görebilirsiniz. Bir iki tanesinden bahsetmek istiyorum. Pilles ve PSA'dan bahsetmek istiyorum. Pilles özellikle hemoroidlerde kılcal damar rahatsızlıkları, varislerde çok etkili bir ürün. Aynı zamanda tüm vücuda detoks yapma etkisiyle bilinen bir ürün. Beyaz çiçekli at kestanesinden elde ediliyor. Yine %100 bitkisel ve gelinimizde kullanıyorum. Varis tedavisinde şu anda. Sizinle onların sonucunu paylaşacağım. Daha bir ay olmadı ama çok güzel bir gelişme var. PSA'ya geldiğimizde ise prostatla ilgili bir ürün. Artık 45 yaş sonrası tüm erkeklerin bir prostat kontrolüne gitmesini doktoruna tavsiye ediyoruz. Ve ondan sonra eğer ki bir şüphe varsa ya da geçmişte ailede böyle bir durum varsa kullanmalarını öneriyoruz. Bunun en bilinen özelliği ise idrar kanallarını tamamen açıp idrarın hepsini boşaltmayı destekliyor. Biz bunu kadınlarda peki nasıl kullanıyoruz? Benim kendi almış olduğum sonucumda 2,5 günde 10 çarpı 4 milim böbrek taşımı düşürdüm ve Pilles, PSA ve konsantre çayımızla düşürdüm arkadaşlar. Çünkü Pilles'le ben kanalları açmaya yardımcı oldum. PSA ile de idrarın tamamını boşaltmayı destekledim. Çok güzel bir sonucum var. Onun için bu iki üründen bugün size özellikle bahsetmek istedim.
Son zamanlardaysa, gerçi ben her sunumumda söylüyorum beta glukan, beta glukan, beta glukan diye. Arkadaşlar önümüzde çok tehlikeli bir geçiş var, mevsim geçişi ve her evde olması gereken, içerisinde C vitamini, E vitamini, çinkosu, ekinezyası ve selenyumu olan tam bir bağışıklık güçlendirici bir ürün. Tüm bu geçişlerde, hafif boğaz ağrılarında, aslında bakarsanız tüm virüslerde, hepatitten AIDS'e kadar, gribal enfeksiyondan soğuk algınlığına ne varsa kullanabileceğiniz ürünler. Gıda takviyelerini 30 kilogram çocukların üzerinde bireyler gibi kullandırabilirsiniz. Daha küçük çocuklarda da sponsorlarınızdan bilgi alarak kullanabilirsiniz. İçecek grubu konsantre çayımız bizim son favori ürünlerimizden. Aslında daha öncesinde vardı. Yenilenmeye gitti konsantre çay. Bizim ekibimizin en çok kullandığı çaylardan bir tanesi. Çünkü ödem atmanızı destekliyor. Vücuttaki ödemi atıyorsunuz. Kolesterol ve tansiyonu dengelemeyi sağlıyor aynı zamanda. Kadın ürünlerimize geldiğimizde ise pedlerimiz %100 pamuk ve ipekten elde ediliyor. İçerisindeki özel deniz yosunuyla kendi ağırlığının 10 katı sıvıyı içerisine hapsederken damlayan ilk bakteriyi hemen orada öldürüyor. Bakteri üretimini durduruyor. Islaklık olmadığı için kaşıntı, mantar gibi birçok rahatsızlıktan da sizi korumuş oluyor. Bunun da yine YouTube kanalında detaylı videomuz mevcut. Oradan izleyebilirsiniz. Kişisel bakıma geldiğim zamansa diş macunlarını iki tane göreceksiniz. Bitki özlü diş macunumuzun özelliği ağızda oluşan aft. Kahveyi çok tüketiyoruz ve dişlerimizde sararma var. Orada kullanacağız. Aynı zamanda kişilerin ağız kokusu. Bu ağız kokusu mideden geliyordur arkadaşlar. Öncelikle mideyi rahatlatmak için multivitamin soft, beta glukan gibi ürünlerimizle birlikte bitki özlü diş macununu verdiğinizde bir ay gibi sürede bu uzun soluklu rahatsız edici hastalıktan kişileri kurtarmayı destekleyebiliriz. Yanındaki jel diş macunuysa antibiyotiğe en yakın literatüre girmiş diş macunu, diş eti çekilmesi, diş eti kanaması, ağızda oluşan aftlarda da çok etkili bir macun. Şampuan gruplarımız, saç bakım kremimiz mevcut, çocuk şampuanımız mevcut yine. Kişisel bakım ürünlerimiz, her zaman söylediğim gibi ozonlanmış zeytinyağı, yanıklarda, yaralarda, yüzünüzü, cildinizi güzelleştirmede müthiş etkiye sahip, sıkılaştırma özelliğine sahip. Aynı zamanda ozonlanmış kremimiz de Tabii ki ozon yağını direkt açık yaralara uyguladığınızda çok yakıcı olabiliyor birebir uygulandığında. O zamanlarda ozonlanmış kremi uygulamasını tavsiye ediyoruz. Daha sonra iz kalmasın diye de ozonlanmış zeytinyağını tavsiye ediyoruz. Kozmetik ürünlerine geldiğinde Doktor Siyamur'un kozmetik ürünlerinin şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Biz kadınlar kozmetik ürünlerine çok meraklıyız ve hoşumuza gittiği takdirde hiç nasıl diyebilirim size bilmiyorum ama araştırmadan alıyoruz. Ve ben daha öncesinde bir kozmetik mağazasında çalışırken ürünleri çok uygundu. Çok büyük bir markanın ürünlerini çok uygun fiyata satıyorduk. Neden olduğunu sorduğumdaysa onlar sahte olduğunu söylemişlerdi. Maalesef piyasada sahte ürünler çok fazla. Lütfen kozmetik ürününde belirli bir marka alıyorsanız mutlaka mağazalarından alın. Aldatılmayın. Çünkü cildimize kullandığımız ürünlerin cilt kanseri yapma özelliği çok yüksek. O yüzden Doktor Siyamor ürünlerini kullanırken gönül rahatlığıyla kullanabilir ve tavsiye edebilirsiniz. Çünkü bu ürünleri kullanırken cildinizi besler, iyileşme sağlar, güzelliğinize güzellik katar. Kalıcı ürünlerdir aynı zamanda. Ve negatif iyon ürünleri. Negatif iyon ürünleri artık benim için her zaman şunu söylüyorum arkadaşlara anlatımını yaparken en belirgin özelliği radyasyondan bizi koruyor olması. Artık ikinci organlarımız cep telefonlarımız var elimizde her birimizin. Artık yatağımızda bile onlar var, yastığımızın altında saklıyoruz. Bu da bizde yorgunluk, halsizlik, uykusuzluk, sinirlilik hali gibi durumlara sebep veriyor. Hatta ve hatta erken yaşlanma, artık herkesin buraları düşmeye başlıyor. Bunların her birinin ana sebebi radyasyon. Bunun için iki tane büyük belgesel izledim. Radyasyonun insanlar üzerindeki etkisini. O yüzden bu bilekliği mutlaka denemelisiniz, test etmelisiniz, kullanmalısınız. Her birimiz için çok özel ürünler. Yine Plus Patch'lere geldiğimizde ağrı bandı, ayağımızın altından detoks bandı, uyku bandı ve Fit Time'ımız var. Fit Time'dan aldığım sonuç her iki kolumda 4'er santim incelme var arkadaşlar. Ben çok kilolu değilim fakat kollarım biraz benim kalındı. Yıllardır esnaflık yaptığımız için, ağır taşıdığımız için sanırım biraz kas yapmıştım. Çok etkili bir üründür. Denemenizi tavsiye ederim. Bir de bunların arasında temizlik ürünlerimiz var. Temizlik ürünlerinde ise leke çıkarıcı sabununa bayılacaksınız. Her türlü lekeyi yok ediyor. Evet, ürünlerle ilgili bugün bu kadar konuştuktan sonra ben sizinle bugün bir şey paylaşmak istiyorum. Aramızda çok değerli bir arkadaşım var. Eğer ki bu arkadaşım müsaitse sizinle inanılmaz bir sonuç paylaşacağız.
Bakalım burada mı? Ses verir misiniz?
Merhabalar Esma Hanım.
Merhaba, hoş geldiniz Hilmi Hanım.
Herkese merhaba bu arada. Hoş buldum. Sunumunuz için çok teşekkür ediyorum. Yine çok güzel sundu.
Teşekkür ederim.
Ben konuya geçeyim isterseniz. Bundan 6 ay önceydi. Benim manevi annem rahim kanseri sonucu. Daha sonra ameliyat olması gerekti. Ve ameliyatta hiçbir işlem yapılamadı. Çünkü rahimdeki kanser ince bağırsaklara geçti. İnce bağırsağın dışarı alınması gerekti. O yüzden direkt açıp kapattılar. Hiçbir şey yapılamadı. Kemoterapi alınsın. Ondan sonra ikinci ameliyat yapın denildi. Daha sonra biz AYMET'in ürünlerine başladık. Bu reishi, probiyotik, çitosan ve kurkuma ile başladık. Daha sonra C-Vit'i de ekledik yanına. Bunlarla birlikte 2 ay gibi bir sürede bunun ince bağırsaktaki kanser belirtileri daha küçük bir noktaya geldi. Ve bağırsağı ikinci ameliyatta dışarı alınacak, bağırsağını dışarıya almadılar ve şu an 6 ay içerisinde ikinci ameliyatında olduktan sonra tamamen kanseri yok etti.
Harika. <clears throat> Bugün sizden dinlediğimde çok etkilenmiştim.
Evet.
İyi ki ön yargısız bir şekilde manevi annemiz ürünlerimizi kullandı ve sonuç aldı.
Evet.
Hamdolsun. Çok teşekkür ediyorum bu değerli bilgi için Hilmiye Hanım.
Çok şükür. Ben de size teşekkür ediyorum. Bizi böyle güzel ürünlerle tanıştırdığınız için.
Allah'ın izniyle bu bizim artık bir vebal bizim için. Tanıştırmazsak da bize ayıp. O yüzden hep birlikte iyi ki AYM.
İyi ki. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, bu harika sunumdan sonra yani aldığımız ürün sonucu müthiş. Bağırsaklarını dışarıya taşıyacakken artık çok şükür ki o hücrenin oradan kaybolduğu sonucu gerçekten inanılmaz güzeldi. Ve peki şimdi Hilmiye Hanım bu ürünleri denedi, sevdi ve paylaştı. Bir de bunun kazanç planı var. Biraz da kazancından bahsedelim bakalım nasıl oluyor. Öncelikle network marketing. Network her bir insanla iletişim kurduğumuzda, hayatımıza yeni kattığımız her insanla baş başa kaldığımızda, tanıştığımızda bunun adı network oluyor. Marketing dediğinizde ise bu network'ünüzdeki arkadaşlarınıza yapmış olduğunuz işi tavsiye edip para kazanmanız demek oluyor arkadaşlar.
Peki network marketing bize neler sunuyor? Ekranda görmüş olduğunuz gibi birçok yazı var. Tek tek özene özene bu yazıları yazdım. Benim için buradaki en önemlisi miras bırakma. Çünkü ben 25 yıllık bir esnaflıktan geliyorum. Aile şirketinden geliyorum. Benim emekli olma gibi bir durumum yok maalesef. Sigortamız yatmadığı için. Fakat burada süper emekli olup kızıma miras bırakmak istiyorum. Benim için en önemlisi bu. Kendi işine sahip olmak. Evet, esnaflık yapıyordum. Asgari ücret alıyordum. Artık ekip arkadaşlarım arasında neredeyse asgari ücret ve bazılarının asgari ücretten daha fazla kazandıklarını görmekse beni çok mutlu ediyor. Geziyorum, görüyorum. Sürekli hikayelerimde de paylaşıyorum. Bunlardan birini istiyorsanız veya ihtiyacınız varsa o zaman kazanç planını mutlaka dinlemelisiniz. Klasik ticaret ve AYMNet iş modeline baktığınızda bu ürünü üretici ürettikten sonra bana ulaşıncaya kadar aradaki ülke temsilcisi, reklamı, bölge dağıtımcısı, toptancısı, perakendecisi deyinceye kadar 20 liralık bir ürün geliyor bize 80 liraya. Peki biz bu ürünü direkt üreticiden alırsak ne oluyor? O zaman işte network marketing oluyor. Arada bizler distribütörler olarak diğer arkadaşlarla şirketi tanıştırdığımızda, ikisinin arasında bir bağ kurduğumuzda network şirketleri de bize ödemeler yapıyor. Peki olmazsa olmazlar neler? Kaliteli ve eşsiz ürünler, sürekli ve güçlü eğitim. Haftada 2 kez, bazen 3 kez sürekli eğitimlerimiz oluyor arkadaşlar. Zoom üzerinden. Ali Osman Bey, sesinizi kapatır mısınız? Arkasından yüksek kazanç imkanı. Olmazsa olmazlar. Ve girişimci iş planı. Girişimci iş planına baktığınızda 5 kapıdan bize kazanç sağlıyor şirketimiz. Ben kimseyle muhabbet etmek istemiyorum. Sadece ürünümü satıp geçerim arkadaş diyenlere %15, %25 kar marjıyla ürün satışından verir. Benim gibi ürün satmayı sevmeyenler içinse yeni kayıtlardan referans primleri verir. Yine %15, %22 arasında bu primler değişir. Ve bugün sistemimize dahil olan arkadaşlarımız için özel bir ayrıcalık, İlk 30 günde hızlı başlangıç bonusu, iki kollu bir sistem, binary sistemi ve bu sistemde eşleşme geliri sunar bize. Bu eşleşme geliri %4 ve %13 dilimleri arasında ayrılır. Liderlik geliri, kayıtsız şartsız ekiplerinizden %10, fakat birazdan bahsedeceğim kariyerler. Kariyerlere geldiğinde ise %20'den başlayan liderlik gelirleri sunar şirketimiz.
Paketlere geldiğinizde ben sadece kullanıcı olmak istiyorum diyen arkadaşlarımız 125 PV'lik bir paketle sisteme dahil olabilirler. Ben ürünlerin birazını deneyeyim, bir bakayım eğer ki benim işime uyarsa ben bunu iş olarak düşünebilirim diyenler için starter ya da bronz paketimiz. Ama ben bunu iş olarak yapabilirim, kazanç da sağlamak istiyorum, hem sağlığıma hem varlığıma faydası olsun diyorsanız da gümüş paket ve platin paket arasında bir seçim yapabilirsiniz. Peki aradaki farklara geldiğimizde bronz paketle platin paketi eşleştirelim arkadaşlar. Bugün sisteme dahil oldunuz 500 PV, bunun karşılığı 700-750 TL civarıdır. Onun karşılığında kayıt oldunuz, ürünlerinizi kendiniz seçtiniz, aldınız. Yeni kayıt edeceğiniz her arkadaşınızdan %15 referans primi, %15 indirim, %7 eşleşme alırken platin pakette 5000 PV'nin para puan karşılığı ise 9000-9500 TL'dir. %22 referans primi, %25 indirim, %13 eşleşme primidir. Buradaki fark nedir? Arkadaşlar iki kollu bir sistemden bahsederken sağ kolunuzda 10.000, sol kolunuzda 10.000 ciro çevirdiğiniz zaman bronz pakette 700 TL kazanırken platin pakette %13 kazanırsınız. Yani 1300 TL kazanırsınız. İndiriminiz %25'tir platin pakette, bronz pakette %15'tir. Referansınız %22 platin pakette, bronz pakette de %15'tir. Diğer paketleri de kendiniz inceleyebilirsiniz. Örnek bir kazanç planında geldiğimizde ve sol tarafta bir yeşim amblemi görüyorsunuz, rozeti görüyorsunuz arkadaşlar. Biraz önce bahsetmiştim hızlı başlangıç paketinden. İlk 30 gün için geçerli. Bugün sisteme dahil olup gelecek ayın 23'üne kadar 30 günlük süre içerisinde sisteme dahil olduğunuz 5000 TL'lik, 5000 PV'lik bir paketimizle en üst seviyedesiniz. %22 referans, %25 indirim, %13 eşleşme ve %20 matching. Burada %20'ye çıktı. Kariyerlerde demiştik. Her iki referanstan 1550 çarparak gider. Her iki referansı 3100 TL alırsınız. Eşleşme gelirinden 950 TL, hızlı başlangıçtan 1780 TL alırsınız. Burada yeşim kariyerine çıktığınız için alt taraftaki ekip arkadaşınızın kazancı ne olursa olsun şirket onun kazancına dokunmadan onun kazancının %20 kadarını size burada referans pardon %20 liderlik primi verir. Burada liderlik primi yoktur. Bu 5830'un içerisinde bu ekstradır arkadaşlar. Aylık aktiflik sadece 375 PV'dir. 700 TL'nin altında kalan alışverişlerde kargo ücreti çıkmaktadır. Kariyer ve şartlar dediğimizde ise evet, kariyerler. Yeşim dediğimiz zaman bugün sisteme Ali Osman Bey dahil oldu 5000 PV ile. Ve iki arkadaşına tavsiye etti. Her ikisi de sen varsan ben de varım dedi. 5000 5000 dahil oldular. Ve birini sağına birini soluna eklediği zaman yeşim kariyerine çıkar. İkinci kariyere geldiğimizde 15.000 PV, 15.000 PV. Çünkü burada Ali Osman Bey kazanırken arkadaşları da buna şahit olduğunda hemen onlar da iki arkadaşına önerdiler. Ve aynı şeyi kopyaladıklarında inci kariyerine geldiler. Ve buradaki eşleşmeyi sponsor desteğiyle de gelen kayıtlardan gelen eşleşmeyi aldılar. Safir kariyeri bizim bulunduğumuz kariyer. Bu kariyere geldiğinizde hemen bu 50.000 PV'nin altında bir yeşim diyor. Şirket diyor ki ben sizin alttaki ekiplerinizi desteklediğinizi görürsem, onları lider olarak yetiştirirseniz ve siz onlara para kazandırırsanız bu kariyere gelirsiniz. Bu kariyerlere geldiğinizde ne oluyor? İlk sıranızdan, kayıt ettiğiniz ilk hattınızdan %20 yeşim olduğunuz takdirde, ikinci derinliğiniz arkadaşınızın kaydettiği kişilerde %10. Safir kariyerine geldiğinizde de diyor ki her koldan birer yeşim, buradan da size üçüncü derinliğinizi açarım. Bu derinlikler 9 derinliğe kadar gider ve altta da kariyer şartları var. Çalış, çalış, yani kazandır kazan sistemiyle devam ediyor. Önemli noktalara geldiğimizde girişimci seviyesini yükseltme süresi 3 aydır. İstediğiniz paketten başlayıp 90 gün içerisinde ara farkları ödeyerek indirimsiz ürün alarak en üst pakete çıkabilirsiniz. Bir tane TC numarası ya da pasaport ile tek bir kayıt açabilirsiniz. İkinci bir kaydı açamazsınız. İki kollu bir sistem olduğu için aynı şeyi arkadaşlarınız da tekrarladığında siz sadece her iki kolunuza sürekli alta destek çıkarken onların iç kollarına siz kayıt yapamazsınız, atayamazsınız. En önemli noktaya geldiğimizde ise bunları öğrenip öğretirsek ve birlikte uygularsak kazancın da tadından yenmez.
Ve başarının sırları inanç, ürüne, firmaya, kendinize ve ekip arkadaşlarına. Bunların hepsini bir araya topladığınızda gerçekten başarı kaçınılmaz oluyor. Çok güzel şeyler oluyor AYMNet'te. Ben çok mutluyum. İyi ki AYMNet'teyim. İyi ki ekip arkadaşlarım var. Onlarla birlikte çalışıyorum.
Şu anda Hank Maho burada değil.
<clears throat> Mehmet Bey, sesinizi kapatır mısınız?
Teşrif eder etmez sizi ona götüreceğim. Hiç merak etmeyin efendim.
Teşekkür ederim. Ve en güzel slaytlarımızdan bir tanesi Türkiye projesidir AYMNet ve Türkiye için bir ihtiyaç. Gücünü ve potansiyelini keşfet. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sunumu burada durduralım.